Selamun aleyküm.
Ve aleykümselam Cumhurbaşkanım. Nasılsınız?
Allah razı olsun. Öncelikle Ayşe kardeşim, şehidimize Allah'tan rahmet diliyorum. Sevgili Habibinin özellikle komşusu olacağı için sizler de bir şehit eşi olarak inşallah ebedi alemde sevgili peygamberimize komşu olacaksınız.
İnşallah, inşallah.
Ee, kaç çocuk vardı?
İki tane ellerinizden öperim Sayın Cumhurbaşkanım. Bir oğlum,
Maşallah, yaş, yaşları neydi?
oğlum yirmi iki yaşında, kızım on sekiz yaşında. Buradalar, sizi duyuyorlar Cumhurbaşkanım.
Maşallah, maşallah.
Eşim yeni şehit olmuştu.
He.
Ee, burada bizi ziyarete gelmiştiniz o zaman.
Elhamdülillah, elhamdülillah. Rabbim yar yardımcımız olsun.
Allah razı olsun.
Tüm aileye selamlarımı, sevgilerimi, saygılarımı söylerseniz çok çok memnun olurum.
Amin, amin. Size de. Biz de aradığınızda çok memnun olduk. Sizin yanınızdayız. Dualarımızdasınız Sayın Cumhurbaşkanım. Allah sizi eksik etmesin başımızdan. Allah yardımcınız olsun.
Allah razı olsun. Allah sizden de razı olsun.
Allah sağ olun. Allah'a emanet olun.